Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar. onuncu sınıf dördüncü ünitemiz olan ahlaki tutum ve davranış ünitesine başlıyoruz. Birinci konumuz İslam ahlakının konusu ve gayesi e, ve burada ilk sorumuza başlayalım. Ahlak nedir arkadaşlar? Ahlak kelimesini tanımlayalım hep beraber. Sözlükteki manası huy, mizaç, karakter olan ahlak kelimesi Arapça kökenli bir kelimedir. Bu kelimenin kökeniyle alakalı arkadaşlar yapılan e, konuşmayla alakalı şunları söyleyelim ya da araştırmayla alakalı. İnsanın dış yaratılışı için halk, iç yaratılışı için arkadaşlar hulk kelimesi kullanılmıştır. Ve hulk kelimesi Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçmektedir. Bunlardan birinde adet ve gelenek, diğerinde ise ahlak anlamında kullanılmış bir kelimedir arkadaşlar hulk kelimesi. Toplum yaşamında insanların söz ve davranışlarının iyi kötü gibi nitelenmesine yol açan her türlü huya, manevi özelliğe ve bunlardan kaynaklanan davranışlara ahlak adı verilir arkadaşlar. Burayı yazalım lütfen. Ahlak insanların ya da toplumların yaratılışlarına, fıtratlarına uygun olan veya olmayan davranış biçimleri, seciye, huy gibi insanın manevi yapısını belirleyen özellikleri anlamına da gel- gelmektedir arkadaşlar. Ahlak her insanda olumlu veya olumsuz yanlarıyla var olan bir özelliktir. İnsanın ahlakındaki olumlu ya da olumsuz özellikler ve bu niteliklerin etkisiyle ortaya koydukları iradeli davranışlar onların iyi veya kötü olarak vasıflanmasına yol açmaktadır. Her insanın iyi ve kötü huylar bütün olan bir ahlakı vardır arkadaşlar. Toplumsal huzur ve barış ancak toplumu oluşturan bireylerin güzel ahlak sahibi olmaları, olmaları ile mümkündür. Güzel ahlakın yaygınlaşmadığı ve benimsenmediği toplumlarda huzur bozulur, güvenlik tehlikeye girer, anarşi artar arkadaşlar. Onun için ne yapmak gerekiyor? Güzel ahlaklı olmak gerekiyor. İslam ahlakının gayesi nedir? İslam, güzel ahlakın önemine dikkat çekerek insanları ahlakı güzelleştirmeye davet etmiştir. Andolsun ki kim özünü iyice temizlemişse kurtulmuştur. Kim de özünü kirletmişse ziyan etmiştir. İslam ahlakının gayesi, insanın bireysel ve sosyal yönlerini düzenleyen ve yol gösteren ilkeler ortaya koymaktır. Kur'an-ı Kerim'e göre Allah insanı en güzel biçimde yaratmıştır. İslam ahlakının gayesi ise insana iyi huylar kazandırarak bu fıtratında var olan güzel yaratılışa uygun bir şekilde hayat sürmesini sağlamak, insanı iyiye ve doğruya yönlendirmektir.
İslam ahlakı insanın Kur'an ve sünnetle, Allah ve Resulü ile kurduğu bağı hayatına, alışkanlıklarına ve davranışlarına uygulamasıyla ortaya çıkan ahlaktır. Kur'an-ı Kerim'de insanın ibadetlerle kötü huylardan uzaklaşıp güzel ahlaka kavuşabileceği öğütlenmiştir. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar ayet-i kerimesi bunun bir delilidir. Kur'an-ı Kerim bize üstün bir ahlakın tarifini yapmıştır. Hz. Muhammed de Kur'an'da anlatılan ahlakın yaşayan bir modeli olmuştur. Andolsun ki sizin için ve Allah'a ve ahiret gününe ulaşmayı dileyen ve Allah'ı çok zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır ayet-i kerimesi bize bu hususu vurgulamaktadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İslam ahlakının gayesi nedir sorusunun cevabını burada ne yapalım arkadaşlar? Lütfen not alalım ve diyelim ki İslam ahlakının gayesi insanın bireysel ve sosyal yönlerini düzenleyen ve yol gösteren ilkeler ortaya koymaktır diye ne yapalım arkadaşlar? Bunu bilmiş olalım. Evet, devam ediyoruz. İslam ahlakının kaynakları nedir diye düşündüğümüz zaman Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar, pardon özür diliyorum, dinimiz İslam'da İslam ahlakının iki tane temel kaynağı vardır. Bunlar hiç şüphesiz birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi ise Hazreti Peygamber'in söz ve davranışları olan sünnettir. Andolsun ki sizin için ve Allah'a ve ahiret gününe ulaşmayı dileyen ve Allah'ı çok zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Hazreti Muhammed'in peygamber seçilmesinde en önemli etken güzel ahlak olmuştur. Allah Resulü okuma yazma bilmeyen ümmi, babası ve annesi küçük yaşta vefat etmiş yetim bir kimseydi. Ancak onun herkesi kendisine hayran bırakacak muhteşem bir ahlakı vardı. İşte bu ahlak o peygamberin bizim peygamberimiz olmasına vesile olan en büyük etkendir arkadaşlar. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bu hususu şöyle ifade ediliyor. Andolsun kaleme ve satır satır yazdıklarına ki sen Rabbinin nimeti sayesinde bir mecnun değilsin. Hiç şüphesiz senin için bitip tükenmeyen bir mükafat vardır. Sen elbette yüce bir ahlak üzeresin ayet-i kerimesi Peygamberimizin bize yüce ahlakını bildirmektedir.
İşte hulukul azim de dediğimiz bu yüce ahlak arkadaşlar, muhteşem, üstün, yüce ahlak demektir. Allahu Teala Kalem suresinin dördüncü ayetinde Peygamberimizin, Peygamberimizin muhteşem bir ahlak üzerine yaratıldığını vurgulamış ve Peygamberimiz de sık sık Allah'ım halkımı dış yaratılışımı güzel yarattığın gibi, güzel yaptığın gibi hulkumu da yani iç yaratılışımı da güzel eyle diye dualar etmiştir arkadaşlar. İslam ahlakı Kur'an'da tarif edilen ve Hazreti Peygamber'de, can, Peygamber'de canlı modelini bulmuş ahlaktır. Çünkü Hazreti Ayşe kendisine Hazreti Peygamber'in ahlakı sorulduğu zaman insanlara demiştir ki, siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an'dı diye cevap vermiştir. Enes bin Malik radıyallahu anh Allah Resulü için şöyle demiştir. Allah Resulü insanlar içinde ahlakı en güzel olandı. Resulullah'a dokuz yıl kadar hizmet ettim. Yaptığım bir işten dolayı niye böyle yaptın demediği gibi yapmadığım bir işten dolayı da bana niye yapmadın dediğini hatırlamıyorum diyor Enes bin Malik. Allahu Teala'ya insan doğruyu yanlıştan ayırt etmeye, Allahu Teala insana doğruyu yanlıştan ayırt edebilme gücü olan aklı, tercih edebilme yeteneği olan iradeyi vermiş ve insana bazı sorumluluklar yüklemiştir. Ahlaki davranışlardan hangisinin iyi, hangisinin kötü olduğunu ise Kur'an'da bizlere belirtmiştir. Bireye düşen temel görev ise aklını ve iradesini doğru yönde kullanmak, iyi ve güzeli seçmek, çirkin ve kötü şeylerden de kaçınmak olacaktır. Ahlak ile din birbirini tamamlayan öğelerdir. Dinin olumlu gördüğü davranışlar güzel ahlakla ilgiliyken, dinin olumsuz gördüğü davranışlar ise elbette kötü ahlakla ilgilidir arkadaşlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlakıyla ön plana çıkan biriydi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem muhteşem ahlak sahibi birisi olarak her zaman verdiği sözleri yerine getirmiş, yaptığı anlaşmalara sadık kalmış ve adaletli olmuştur. Farklı dinlere mensup insanlar bile anlaşmazlık bulunan hususlarda onun yanına gelerek onun adaletine güvenmişlerdir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ahlak ve terbiye ilişkisi arkadaşlar bu dersimizde bakacağımız son alt başlık. Terbiye kavramı Allah'ın isminden Rab ile Rab ismi ile ilişkili bir kavramdır arkadaşlar. Eğitme, yol gösterme, ıslah etme gibi manalara gelen terbiye, kişiyi yavaş yavaş eğiterek onu ruhen ve bedenen olgunlaştırmak ve yetiştirmek demektir. Günümüzde terbiye kelimesi eğitim ile eş anlamlı kullanılmaktadır arkadaşlar. Ahlak yaratılışımızda var, ahlak yaratılışımız, yaratılışımızda olan özelliklerimizdir.
İnsan ahlak ile doğar, aldığı terbiye ile kişiliğini şekillendirir ve ahlaki davranışları ne yapar arkadaşlar? Bunlara gö-, bunlara göre düzenler elbette. Ahlak gelişiminde terbiyenin etkisi büyüktür. Özellikle aileden alınan terbiye insanın ahlakını düzenler, insanın ahlaki özellikleri aldığı terbiye ile değişebilir arkadaşlar. İslam'a göre insanın bazı görevleri vardır. Buna göre insanın birinci görevi Allah'a ve onun bize sunduğu inanç sistemine inanmaktır. İkinci görevi ise bu inanç sisteminin gereklerine uygun biçimde sorumluluk duygusuyla yaşamaktır. Bu iki görevi yerine getiren insanlarda imanın dışa yansıması sonucu güzel ahlak görülmüş olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde güzel ahlak sahibi olmak için bizlere bazı öğütler geliyor arkadaşlar ya da bunu bize tavsiye eden öğütler geliyor. Kişi Allah'ın gönderdiği peygamberlere uymalı, onların gösterdiği yoldan ilerlemelidir. Peygamberimizin bir görevi de öğretici yani eğitici olmaktır. Ben muhakkak ki muallim olarak gönderildim hadisiyle Peygamberimiz Müslümanların terbiyesinde kendi rolünü bizlere ifade etmektedir. Kişi özünü temiz tutarak, Allah'ın kendisine koymuş olduğu fıtratı koruyarak güzel ahlak sahibi bir birey olabilir. Her doğan fıtrat üzere doğar, sonra annesi babası onu Hristiyan, Yahudi veya Mecusi yapar hadis-i şerif bizlere bu hususu vurgulamaktadır. Kişi inancını sağlam ve doğru temellere oturtarak inandığı değerlere uygun bir hayat yaşamaya gayret etmelidir. Allah ve melek inancına sahip bir insan sürekli kendisinin gözetim altında olduğunu bildiği için çirkin bir iş yapmaz ve davranışlarında güzel ahlaklı bir birey olur. İbadetlerini eksiksiz yerine getiren bir kişi güzel ahlaklı olur. Düzenli ve kurallarına uyarak ibadet etmek insanı düzenli ve disiplinli hale getirir. İradesini güçlendirir. Örneğin oruç ibadeti insanda sabır, sevgi, şefkat gibi önemli değerleri güçlendirir. Zekat ibadeti bencilliği azaltır, fedakarlık değerini güçlendirir. Hac ibadeti kardeşlik değerini güçlendirir. Kibir, büyüklenme gibi kötü ahlaki özellikleri arkadaşlar ne yapar? Bizlerde törpüler. İbadetlerin insan ahlakını güzelleştirmesiyle ilgili ayet ve hadislere bakacak olursak, Peygamber Ali Allahu Teala buyuruyor ki sevdiğiniz şeylerden harcamadıkça iyiliğe ulaşamazsınız arkadaşlar. Yani infak etmek gerekiyor. Yine Allahu Teala diyor ki Resulüm sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar derken ibadetlerin insanı ahlaklı bir birey yapmada vesile olduğunu ve reziletlerden insanı uzak tutacağını bizlere göstermektedir.
Alem Merhamet Efendimiz buyuruyor ki, her kim Kabe'ye gelir, kötü söz söylemez, büyük günahlardan çekinir, küçük günahları işlemekte ısrar etmezse, günahlarından arınarak anasından doğduğu günkü gibi tertemiz olarak döner buyurarak arkadaşlar, insanın ibadetler vesilesiyle birlikte güzel ahlaklı ve ahlakını güzelleştirmiş bir birey olacağını bizlere müjdelemektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İslam ahlakında yasaklanan ve yerilen bazı davranışlara geldik arkadaşlar. Burada dersimizi sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.